Kimimizin abisi, kimimizin kardeşi ama hepimizin başkanı, önderi, lideri, Atatürk'ün koltuğunun şimdiki sahibi, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel.
on dört belediyeye eşit kıymetli hizmet vermiş ve Yılmaz Hoca'nın hem öğrencisi hem yol arkadaşı olmuş bu belediyeciliği en iyi bilen Ayşe Hanım'a sonuna kadar güveniyoruz ve Eskişehir'e emanet ediyoruz. Bundan on ay önce ne oldu biliyor musunuz? Eskişehirlilerin karşısına çıktı birisi. Dedi ki ben Recep Tayyip Erdoğan'a muhalifim. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin ona verdiği desteğe inanmıyorum, doğru bulmuyorum. Ben iyi bir insanım, İYİ Parti'de muhalefet yapmak üzere sizden destek istiyorum dedi. Eskişehirlilerden oy aldı. Oy bir kentin bir siyasetçiye emanet ettiği namusudur. O oyları aldı. O oyları aldı ve çok kısa süre içinde, ha bilmediğimiz bir şey var. Oyları alırken bir yandan da AK Parti'den teşvikleri alıyormuş. Onu sonradan öğrendik. Sonradan öğrendik. Oyları muhalefetim, AK Parti'nin karşısındayım, Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısındayım diye topladı ve Recep Tayyip Erdoğan'ın partisine geçti. Şimdi de Eskişehir'i bana verin ben yöneteyim diyor. Daha bir yıl önce, daha bir yıl önce Eskişehirlileri kandırıp onların oyunu alıp o oyları Recep Tayyip Erdoğan'a karşı toplayıp Recep Tayyip Erdoğan'a götüren makam mevki için Eskişehir'i satan birisine Eskişehir en iyi cevabı otuz bir Mart'ta verecek, otuz bir Mart'ta.
Eskişehir'in oyunu çalıp gidenlere Eskişehir'in geleceği emanet edilemez. Eskişehir'in oy hırsızlarına, irade hırsızlarına ve geleceğini çalacaklara verecek oyu değil, selamı bile olamaz. Eskişehir'e yürekten inanıyorum. Ve Eskişehirlilerden bir ümidim var. otuz bir Mart günü sandığa gittiğimizde geçmişte AK Partili olabilirsiniz, M H P'li olabilirsiniz. Yarın da o partilere oy verecek olabilirsiniz. Ama ahlak için, vicdan için bu güzel Eskişehir'e sahip çıkmak ve Eskişehir'i kandıran, saray işbirliği yapan bu akla bir cevap vermek için bütün Türkiye'ye ibreti alem olsun diye otuz bir Mart'ta Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi adına, Ayşe Başkan adına Türkiye rekoru bekliyorum sizlerden. Türkiye rekoru bekliyorum.